Evet arkadaşlar, Emlakjet Soruyor serisinin üçüncü bölümünde bir aradayız. Bugün Emlakjet ofisinde Cathay Group'un Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mehmet Yılmaz var. Mehmet Bey, öncelikle ayağınıza sağlık, ofisimize geldiniz, programımıza katıldınız. Size hoş geldiniz demek.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Hayırlı çalışmalar diliyorum. Güzel bir ofisiniz var. Ee, birçok genç arkadaşımız var. Yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Ee, çok mutlu oldum ofisinizde bulunmaktan, gelmekten.
Sağ olun, hoş geldiniz tekrar. Şimdi biliyorsunuz programımız gereği e, konuğumuza beş tane soru soruyoruz. Ben Mehmet Bey'e gene bugün beş sorumuzu yönelteceğim. İlk soruyla başlıyorum. E, Mehmet Yılmaz kimdir? Kısaca bir sizi tanıyabilir miyiz her şeyden önce?
Tamam. Ee, bin dokuz yüz yetmiş bir doğumluyum. Ee, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Ee, doksan bir yılından bu yana da yaklaşık otuz yıldır e, Cathay Group'un e, kurucu ortaklarından biriyim. Diğer ortağımız Yönetim Kurulu Başkanımız Mahmut Alper Tuğsuz Bey.
Peki siz e, hukuk okudunuz ama otuz yıldır gayrimenkul sektöründesiniz. Gayrimenkul sektörüne e, girme hikayeniz nedir?
E, gayrimenkul sektörüne üniversite döneminden daha önce e, başlamış idik. E, işin doğrusu hukuk eğitimi ve hukuk bilgisi gayrimenkul sektörüyle çok arkadaş e, bir e, bölüm. Böyle olduğu için e, işimi yaparken, yani gayrimenkul işiyle uğraştığım tüm bu süre boyunca e, hukukla ilgim devam etti. E, bana göre e, birçok şey de öğrendiğim için e, gelişmiş de oldu. Bununla birlikte hukuk okumuş olmam e, konuları daha iyi anlayabilmeme, kavrayabilmeme, üzerinde düşünüp fikir yürütebilmeme imkan veriyor. Dolayısıyla e, hukuk eğitimi benim için çok avantajlı oldu iş hayatında.
Süper. Süper. Peki Cathay Group dediniz. Biraz Cathay Group'u e, sizden dinleyelim mi? Kuruluşu, nelerle uğraşıyor, hedefi ne, vizyonu ne? E, biraz Cathay Group'u dinleyelim sizden.
E, Cathay Group az önce de söylediğim gibi bin dokuz yüz doksan bir yılında kurulmuş olan bir şirket. E, kurulduğumuzda yaklaşık on yıl kadar e, gayrimenkul danışmanlığı ve aracılık hizmetleri verdik. E, özellikle o dönemde bugüne göre Türkiye'de daha az sayıda olan e, ekspatlar, yabancı uyruklu Türkiye'de çalışan Kişilere ve firmalara işte ev kiralamalarında, ofis kiralamalarında veya satın almalarında konsolosluk çalışanlara, konsolosluklara İstanbul'da bulunan yüksek nitelikli gayrimenkullerin pazarlanmasına yönelik olarak hizmet veren bir firma olarak çalıştık yaklaşık on yıl kadar. Sonra hem gayrimenkul sektöründeki tecrübemiz gelişti hem de e, Türkiye'deki ekonomi daha büyüdü. Gayrimenkul sektörü de bu büyümeden payını aldı. E, belli bir sermaye temerküzünü de biriktirmesini de gerçekleştirmiş olduk. Dolayısıyla yavaş yavaş proje geliştirme işlerine başladık. E, iki binli yıllardan itibaren e, gitgide daha çok fonksiyonu ihtiva eden, büyüklük olarak e, gitgide gelişen bir takım projeler yaptık. E, Başakşehir'de Arterium isminde e, karma fonksiyonlu projeler yaptık. Başakşehir'de o projeleri yapmadan önce bölgede bir saha araştırması yaptık. E, Kamusal e, şirketlerin proje geliştirdiği bir bölgeydi, bir banliyö bölgesiydi. Burada projeleri geliştirmeden önce yaptığımız çalışmalarda yaklaşık sekiz yüz denekli bir saha çalışması yaptık. Onda çok öğretici bir takım sonuçlarla karşılaştık. Projede yer alan ticari mağazalar açısından da bölgenin ihtiyaç duyduğu, beklediği markaları tespit etmeye çalıştık. Bunun sonuçlarını ticari alanları pazarlarken aynı zamanda bir pazarlama enstrümanı olarak da kullandık. Çünkü projede yer vermek istediğimiz markalara bu anket saha çalışmasının sonuçlarıyla gittiğimizde o markalar da bölgede kendilerinin beklendiğini bildiklerinde daha istekli bir şekilde projede yer aldılar. Kısacası orada yapmış olduğumuz proje etrafında daha sonra geliştirecek olan, geliştirilecek olan projeler için de bir belirleyici proje oldu. Buradan hareketle burada elde ettiğimiz bir takım bilgileri geliştirerek iki yeni kentsel dönüşüm projesi iki binli yılların işte iki bin on bir on ikiden itibaren geliştirmeye başladık. Bir tanesi İstanbul'daki Avrupa yakasında önemli kentsel dönüşüm bölgelerinden birisi olan Basın Ekspres üzerinde günümüzde dönüşmüş olmakla beraber e, diyelim ki on yıl öncesine kadar yoğun olarak fabrikalar, depolar, e, lojistik alanların bulunduğu bir bölgedir. Fakat bu bölge, e, bölgede bulunan ilçe belediyelerinin de yaptığı dönüşüm planlamasına uygun olarak günümüzde rezidans, otel, lüks A ve B segmentinde ofisler şeklinde bir dönüşüm geçirmektedir. Nivo İstanbul projesini gerçekleştirmekteyiz. Bu projede yaklaşık bin iki yüz konut ve iki yüz kadar ticari alandan oluşuyor. Aynı zamanda içerisinde bir apart otel, home office, rezidans, dükkan, mağaza karmasını barındıran bir proje. Önceki geliştirdiğimiz projelerden hareketle bu büyüklükteki bir kentsel dönüşüm projesinin çevresine yapacağı dalga etkisinin farkında olarak bir takım parametreler belirledik. Bunlardan bir tanesi projede şu anda teslim ettiğimiz iki blok var, üç yüz kırk altı ünitelik. Bunlar LEED Gold sertifikası alacaklar. Biliyorsunuz bu enerji verimliliği ile ilgili bir sertifika ve her ne kadar günümüzde nihai tüketici nezdinde satın alma kararı verirken çok belirleyici olmasa da yatırım değeri bakımından ileride enerji sertifikasına sahip olan gayrimenkullerin daha çok tercih edileceğini, tüketicinin bu konuda daha çok bilinçleneceğini düşünüyoruz. Bence Nivo İstanbul projesinin Nivo Ataköy'de öyle en büyük özelliği etrafıyla yüksek entegre olma kabiliyeti ve entegrasyon kabiliyeti böyle yüksek projelerle e, Basın Ekspres'teki dönüşümün e, daha başarılı olacağını düşünüyoruz. E, Kısaca Cathay Group olarak gayrimenkul sektörüne ilişkin yaptıklarımız bunlar.
Valla çok güzel anlatıyorsunuz. Ben ama e, şunları duydum e, ve çok da etkilendim. E, yani e, proje yapmak, ev yapmak e, duvardan, e, tuğladan ibaret bir şey değil. Yani bu bir e, yaşam inşa etmek aslında, yaşam tarzı inşa etmek ve bunları tasarlarken tahmin ediyorum sizin proje geliştirici kimliğinizden ötürü e, bir orada müşteri araştırmasıyla başlamak e, bence çok güzel bir yaklaşım. E, yani bizim yaptığımız her işte e, orada yaşayacak, o kullanacak, o ürünü kullanacak insanlar ne istiyor? İhtiyaçlarını belirleyip yola çıkmamız gerekiyor. Yola çıkınca e, o evse ev, başka bir ürünse başka bir ürün satılıyor. E, ben şu anda açıkçası gördüğüm kadarıyla işte bir stoklardan bahsediliyor hep. E, stoklar birikiyorsa, şişiyorsa bence o bölgenin ihtiyaçları çok analiz edilmeden yapılan e, ürünlerde şişme oluyor. O yüzden de bence bu yaklaşım çok güzel bir yaklaşım. E, sizi tebrik ediyorum bu konuda. Aynı zamanda e, bulunduğu bölgeyle entegre olan e, yapılar yapma vizyonu olarak duydum ben bunu. Bu da çok değerli çünkü dolayısıyla sadece o projede yaşayanlara değil, herkes açıkçası çevreyi satın alıyor. Sadece evi de satın almıyor. Yani o çevreyi geliştirme anlamında da çok değerli bir vizyon olarak görüyorum. Ben sizleri tebrik ediyorum. Umarım e, hızlı bir şekilde bu ünitelerin satışı devam eder, projeler gelişmeye devam edersiniz.
Şimdi peki e, siz şimdi iki bin on sekiz çok zorlu bir yıldı. Şimdi iki bin on dokuzda açıkçası e, hani zor başladı. E, sona doğru biraz toparladı. Ben rakamlara baktığımda işte bir milyon üç yüz elli bin civarı TÜİK verilerine göre konut satışı gerçekleşti. Hani bu kadar krizli, problemli bir yıla göre gene de bir önceki yılla neredeyse aynı seviyede kapattı. E, zaten hep söylüyoruz yani gayrimenkul bitmeyecek sektör. Gayrimenkulün en kötü durumu bile budur bence. E, ama hani zor bir yıl e, yaşandı. E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz iki bin on dokuzu? E, en kötüsü geride mi kaldı? Yoksa zorlandınız mı? Nerelerde zorlandınız? Zorlukları nasıl aştınız? Biraz iki bin on dokuzla ilgili sizden görüş almak istiyorum.
iki bin on sekiz zor bir yıldı dediğiniz gibi, iki bin on dokuz da zor bir yıl oldu. E, kuşkusuz sektördeki e, bütün firmalar bakımından e, bir takım ilave tedbirler almak gerekti. E, projelerimizi biraz yavaşlatmamız gerekti. Yeni projelere başlama konusunda biraz daha temkinli e, değerlendirmeler yapmak zorunda kaldık. Bence en önemli e, yani kazanımlarımızı da konuşmamız lazım. Çünkü genelde e, kriz ve güçlük yaşanılan yıllarda e, açıkçası yakınmak e, çok kazandırıcı bir şey değil. Biz e, kendi adımıza firmamızda yaşadığımız her güçlükle ilgili e, sonuçta e, işimizi sürdürmek durumundayız. Sizin de bahsettiğiniz gibi orta vadede, uzun vadede bakacak olursak gayrimenkul ve konut, e, hatta ticari üniteler hepsi bir ihtiyaçtır. E, Artan veya azalan bir talep de olsa muhakkak talep devam edecektir. E, Dolayısıyla biz de e, sektör, bu sektör içinde bulunduğumuz sürece bu işi yapacağız. Böyle olduğundan dolayı e, karşı karşıya kaldığımız güçlüklerle ilgili neler yapabiliriz? Bunları konuşmak gerekiyor. Şimdi e, az önce çok isabetli bir şey e, söylediniz. Çok önemli bir nokta bence. iki bin on dokuz yılı aslında iki bin on sekiz yılına göre de daha zor olmasına rağmen dediniz ki mesela satış fiyatlarında çok dramatik bir düşüş olmadı. E, bunun bence üzerinde durmak gerekiyor şu bakımdan. E, az önce de söylediğim gibi sektörde azalan lokal Türk müşteri yerine, ki aslında bizim sektörümüz yüzde doksan beşin üzerindeki bir büyüklüğü tamamen lokal taleple doyurulan bir sektör. Dolayısıyla yabancı müşteri konuştuğumuzda dahi en fazla yüzde beşlik bir büyüklüğü konuşuyor oluruz. Dolayısıyla yüzde doksan beşi iyileştirmediğimiz sürece yüzde beşi ne kadar arttırırsak arttıralım, son iki üç yıldır Körfez bölgesinden gelen Arap müşteri sayısında çok azalma oldu ve bu iki bin on dokuzda özellikle, inşallah iki bin yirmide böyle devam etmez ama iki bin on dokuzda bayağı azaldığını hep birlikte gördük. Öte yandan bu azalan müşteriler yerine yeni pazarlardan başka yabancı müşteriler gayrimenkul sektörü için ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi orta ve uzun vadede çok ümit var olduğumuz Çin pazarı. Çin çok büyük ve derin, derinlikli bir market. Kuşkusuz Çin pazarı harekete geçtiğinde Asya'da şimdiye kadar muhatap olmadığımız bir taleple sektörümüz karşılaşacak. Çünkü Çin'le beraber biz Pakistan, işte Asya'daki diğer ülkeler belki bize çok uzak geliyor ama mesela yani az önce sizinle konuştuk işte Niva projelerinde Japonya'dan, Tokyo'dan Japon bir müşterimiz var. Şimdi bunu konuştuğumuzda bugün bize çok şaşırtıcı geliyor. Belki on yıl sonra Kore'den, Tayland'dan, Tayvan'dan, Japonya'dan müşterilerimiz olduğunu konuşacağız. Dolayısıyla kısaca e, sorunuza cevap verecek olursam iki bin yirmi yılında çeşitlenen ve gelişen yabancı pazarlar, e, düşen kredi maliyetleri sebebiyle canlanacak olan e, iç pazar e, sebebiyle e, gayrimenkul sektörünün iki bin on sekiz ve iki bin on dokuza nazaran daha iyi olacağını e, ümit ediyoruz, bekliyoruz. Öte yandan e, iki bin on dokuzda ve hatta iki bin on sekizde e, sistemi sürdürebilmek bakımından geliştiricilerin razı olduğu e, maliyetin altındaki fiyatların e, imalat maliyetlerine yansıyan e, yüksek enflasyon sebebiyle e, iki bin yirmi yılından itibaren artık gayrimenkul satış fiyatlarında kaçınılmaz olarak yavaş yavaş yükselmelerin meydana geleceğini düşünüyoruz. Bu yükselmeler e, şu andaki azalmakta olan mevcut gayrimenkul stoğu e, azaldığında, e, yeni projeler ortaya çıktığında daha dramatik e, yükselişler gayrimenkul fiyatlarında göreceğiz. Açıkçası gayrimenkul sektörünü daha yakından takip eden oryantasyonu yüksek yatırımcılar e, bize göre bunun farkında oldukları için ee, özellikle e, bu yılın işte Mart ayından sonra Nisan'dan itibaren bunları bir takım istatistiki verilerle de e, bu söylediklerimizi destekleyecek sonuçları göreceğimizi düşünüyorum.
Ben biraz şöyle yorumluyorum. Şimdi iki bin on dokuzda yabancıya satış fenomeni işin içinde biraz vardı. Her ne kadar Arap pazarı biraz yavaşlasa da yeni pazarlar mutlaka geliyor ve muhtemelen gelmeye de devam edecek. Yani bunu görmek lazım. İşte yeni pazarlar konuşuyorsunuz. Çin dediniz. Pakistan e, gündemde. Yine orada da iyi bir e, talep var aslında. İstanbul bulunmaz bir Nimet. Bence süper bir şehir. Yani hem Avrupa'ya yakınlığı açısından hem kendi e, tarihi ve işte alışveriş merkezleri olsun. E, birçok şey erişim açısından mükemmel bir şehir gerçekten. E, dediğiniz gibi mesela Londra'ya gidiyorsunuz. E, inanılmaz kozmopolit bir şehir. Muhtemelen İstanbul'un geçeceği dönüşüm de bu. E, buna hazırlıklı olmak lazım. Bence yapılacak şey bu. Peki şimdi hem e, sektörün büyümesi, yani bütün hikaye bence pastanın büyümesi. Hep bunu konuşuyoruz. Gayrimenkul işinin büyümesi. Hem pastanın büyümesi açısından hem belki bu yabancıya satış gündemi açısından. Siz de bir hukukçusunuz. Ee, şu anki mevcut mevzuatlarda veya yasalarda veya yönetmeliklerde sizce yapılması gereken bir şey var mı önünüzü açmak açısından? Ee, iki bin yirmide bununla ilgili hiçbir beklentiniz var mı? Bir değerlendirmeniz var mı? Onu da bir e, dinlemek isterim sizden eğer varsa bu konuda.
E, şimdi şöyle, e, hukuk e, toplumsal hayatla beraber e, gelişmek zorunda olan bir dal. E, kuşkusuz vardır ve olacaktır. O hiç bitmez. E, zaten açıkçası bütün hükümetler, meclisler, yasama faaliyeti bunun içindir. Mevzuatta birçok yeni düzenlemeler yapılıyor. İşte şimdi mesela diyelim ki az önce konuştuğumuz yabancı satış, işte iki bin on dörtte yapılan mütekabiliyet şartını kaldıran bir yasal düzenlemenin sonucu olarak bugün bunları konuşuyoruz. Yoksa öyle bir pazar yoktu. İşte o pazarı tahrik eden Türk vatandaşlığının olağanüstü kazanımına e, karşılık olarak önce bir milyon dolar, sonra iki milyon dolarlık, e, iki yüz elli bin dolarlık bir gayrimenkul karşılığında vatandaşlık kazanımına ilişkin yapılan düzenlemeler sebebiyle tahrik edilmiş bir e, yabancı satışını konuşuyoruz. Şimdi bunun gibi de mesela kentsel dönüşüm konusunda e, bir takım e, yapılmış olan mevzuatta çalışmalar, düzenlemeler var. Ama bizim gibi geliştiricileri tahrik etmek bakımından yapılması gereken çok şeyler de var. Ee, özellikle e, bir projeye başladığınızda e, idareler bakımından e, bizim önümüze konulan bir takım işte harçlar, e, işte giderler, resmi giderler vesaire. Bunlarla ilgili yükler projenin maliyeti, e, fizibilitesi noktasında proje geliştiriciyi e, uzaklaştırabiliyor bir takım projeleri e, içinde yer almak açısından. E, projelerin bir kredi finansman paketi desteğiyle beraber özellikle kentsel dönüşüm konusunun planlanması gerekir. Az önce e, şu anda geliştirmekte olduğumuz Nivo İstanbul ve Ataköy projelerinde enerji verimliliği e, sertifikasyon programlarına uygun imalat yaptığımızı, proje yaptığımızı bahsetmiştik. E, maalesef e, günümüzde henüz e, enerji verimliliği yüksek binaların La ilgili projeler konusunda e, kamu idarelerinin e, bir e, yardımcı olma durumu yok. <laughs> Yani bir takım harçlarda bir kolaylık veya bir e, yani sizi özendirecek bir uygulama yok. Dolayısıyla e, enerji sertifikasyon programlarına uygun, yani akıllı enerji kullanan bir bina yaptığınızda daha yüksek bir yatırım maliyeti ortaya koyuyorsunuz. Günümüzde ne yazık ki e, nihai tüketici bakımından e, satın alma kararı üzerinde bir etkisi olan bir yatırım değil. Sadece e, markanın sürdürülebilir reputasyonu bakımından, yani mesela biz bunu niye yapıyoruz? Hem ahlaki açıdan yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Bu iyi bir şey. Diyoruz ki yani bunu yaptığımızda, mesela ben çocuklarıma bunu söylediğimde gurur duyuyorum bir baba olarak. Bir taraftan da şu anda satın alma kararında etkisi olmasa dahi beş sene sonra, on sene sonra Catay'dan bir gayrimenkul almış olan müşteri artık bu piyasada bir parametre haline geldiğinde satıcıların e, satın alma kararına etki eden, o zaman bize müteşekkir olup e, firmamıza daha çok, markamıza daha çok, Catay'a, Nivo'ya daha çok itibar edeceklerini düşünüyorum. Yani sadece ahlaklı ve iyi olmak bakımından değil, aynı zamanda iyi bir tüccar olmak bakımından da sonuçta iyi bir tüccar markasına da yatırım yapmalıdır doğru bulduğu noktada. Bu o, enerji verimliliği ile ilgili konular e, kamu idarelerince, belediyece, Şehircilik Bakanlığı'nca daha çok özendirilmeli. Yani biz özendirilmeliyiz.
Tekrar ayağınıza sağlık. Ee, çok güzel bir sohbet oldu benim için. Çok teşekkür ediyorum. Size de başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ben de size başarılar diliyorum. Yani Emlakjet'in inşallah önümüzdeki dönemde daha da gelişerek, büyüyerek, çünkü bu konuda alınacak çok yol olduğunu düşünüyorum. Bu röportajımızdan önce de size yaptığımız sohbette de konuştuk. Açıkçası dijital dünya hepimizin cep telefonunda, işte elimizdeki tabletlerde, bilgisayarımızda, belki çocuklarımız açısından çok daha fazla hayatını kapsayacağı için yani sizin gibi platformların geleceğini parlak olduğunu düşünüyorum. Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Emlakjet soruyorum. Bugün programı kapatıyorum. Tekrar Mehmet Bey'e çok teşekkür ediyorum. En kısa sürede görüşmek üzere.